Şimdi Dünya Gazetesi'nin daha ziyade ekonomi ağırlıklı bir gündemi olduğunu anlıyoruz. Ama şimdi e, teferruatı bir yana bırakıp veya paranteze alıp esas meselenin özüne geçelim. Niçin dünyanın geniş kitlelerinin, halklarının iki yakası bir türlü bir araya gelmiyor da e, pek çok ekonomi masalıyla adeta kurt masalı söylenircesine kitleler avutuluyor. Şimdi e, bunun yapısal bir sebebin olması gerekir. Bu zannedildiği gibi e, grafiklerin arz eğrisiyle talep eğrisinin kesişmesi, yok efendim çapraz kurların e, paritenin bilmem nesi, cari açığın zartı zurtu değildir bu. Bu mesele küresel iktidar ilişkilerinin, küresel ekonomi politiğin dayattığı bir meseledir. Ve bunun ulusal çapta bir çözümü de yok aslında. Çünkü bu ulusal mesele değil aslında. Bu küresel bir meseledir. Şimdi özellikle onu tespit etmek lazım. Bu ulusal bir mesele değildir ki çaresi veya tartışılması ulusal ölçekte olabilsin. Şimdi mesela şu haberi yorumluyoruz. Türk Dışişleri Bakanı ile Amerikan Dışişleri Bakanı aslında sistemin memurlarıdır onlar. Hakiki patronlarıdır. Bir nevi anonim şirket olarak düşünürsek belki e, bir vazifeyle vazifelendirilmiş memurları olabilir. Halka gösterilen en yüksek seviyedeki kişilerin olduğu üzere hakiki iktidarın nerede olduğunu pek biz bilmiyoruz. Sade e, vatandaşlar olarak. Şimdi e, ama seziyoruz. Şimdi yüksek teknoloji nerede? Büyük paralar nereye akıtılıyor? Ve iktidar söylemi, hakik, hakiki, hakiki iktidar söylemi nereden parlatılıyor? Şimdi oraya bakmak lazım belki de. Şimdi e, bu bütün bu iktisadi söylem, zirai e, mahsullerin e, bolluğu veya kıtlığıyla ilgili söylem, hidrokarbon e, kaynaklarının akıtılması veya akıtılmaması, oradan buraya akıtılması, buradan oraya akıtılması, denizin altındaki e, hacimlerde olduğu söylenen bilmem kaç sıfırlı metreküp e, doğalgaz, yani tabii, tabii gaz, bunlar hep hikayedir. Şimdi e, Böyle bir söylem habire yayılıyor. Şimdi e, bir de şöyle bir söylem var. Çeşitli, bilhassa Türkiye'de çeşitli dövizlerin birbirine göre nispi kıymeti. Şimdi bu, e, bunun bir anlamı var mı hakikaten? Çeşitli dövizlerin birbirine göre nispi kıymeti. Yani enflasyonun e, yüzde olarak temsili, işsizliğin e, enflasyon, enflasyon ile olan ilişkisi. Şimdi bunlar dikkat ederseniz bilimsel gözüken ama yerküredeki mülkiyet ve iktidar ilişkilerini hiç mi hiç dikkate almayan türde analizlerdir. Şimdi bankaların rasyoları, karları. Halbuki bankaların kontrolü ve esas e, maddi kıymetlere hakim zümrelerin fonksiyonerleri genellikle veya memurları e, basında gözüküyor. Şimdi biz hakikaten e, varlıklı kişilerin e, kendi e, paralarını yönettiklerini düşünebilir miyiz? Hakikaten varlıklı olanlar niçin fon idarecisi olsun ki? Şimdi <laughs> hayatlarını yaşamaktayken niçin onun bunun parasını idare etsinler? Şimdi mesela döviz kurları diyor. Kurlar T C Merkez Bankası, serbest piyasa, pariteler ve Libor var. Libor, Liboşki, Libor. Borsa İstanbul'un hisse senetlerinin kıymetlerinin e, verisini sunuyor. Şimdi bu hiçbir manaya gelmez. Bu tamamıyla bir göz boyamadan ibarettir. Değerli e, hakikat severler. Tamamıyla göz boyamadır. Şimdi piyasa analizi diyor. Piyasa kendi kendine işleyen bir şey değil ki. En tepeden güdümleniyor piyasa. Ki piyasanın nasıl icat edildiğini, oluşturulduğunu ve piyasa aktörlerine belli şartlarla ihale edildiğini veya delege edildiğini biliyoruz. Burada da buna misal olarak bu NASA ve ardılları örneğini vermiştik. Ama bu e, feza konusunda böyle olduğu gibi tarihte piyasanın konusu olmuş her türlü sektörde öyle. Şimdi piyasa kendi başına görünmez eliyle bir şeyleri yapıyor değil. Bunun böyle olmadığını tarihteki örnekleriyle mesela neydi o iktisatçı vardı. Ee, şimdi ismi aklıma gelmiyor. Schumpeter miydi? Bir iktisatçı vardı ya.
Şimdi ismi aklıma gelmedi. Piyasanın kurgulanan bir şey olduğunu, kendi, kendi başına işleyen bir şey olmadığını, bunu çeşitli iktidarların oluşturduğunu ve piyasanın aktörlerinin bir oyun sahası kurduğunu e, ve piyasa denilen şeyin ta en başından beri aslında hakiki bir serbest piyasa olmadığını sallayan bir iktisatçı vardı. Bilin bakalım kim. Şimdi barınma meselesi. Şimdi barınma meselesinin e, piyasanın görünmez eliyle e, organize edildiğine inanabilir miyiz? E, toplu konut gibi bir yani şehir planlamacılığı gibi bir şey varken ve aslında e, fevkalade planlı bir iskan faaliyeti ta Osmanlı'nın e, geçmiş asırlardaki dönemlerinde mesela yörüklerin yerleştirildiği iskan siyasetini düşündüğümüzde bu kesinlikle öyle piyasaya falan bırakılmış bir şey değildir. Piyasanın görünmez eliyle bunların tanzim edildiğine ben inanmam. Şimdi çünkü mesela halk edebiyatına bakalım. Kalktı göç eyledi, Avşar elleri. E, halk edebiyatına bakın. Çukurova'daki yörüklerin iskanı konusunda edebiyat vardır. Şimdi bunlar, bunlar para karşılığı yapılan edebiyatlar. Onlar halk edebiyatı, otantik edebiyat. Şimdi öyle yerleşim, iskan meselesi Türkiye'de başıboş bırakılmış bir şey değildir. Osmanlı'da mesela şenlendirme politikası vardı. Bir yere bir nüfus getiriliyor, yerleştiriliyor. İstanbul'un fethinden sonra yine öyle yapılmış. Ve bu fevkalade merkezi bir planlamayla yapılmış. O zaman bile öyle bir şey varsa bugünün modern ve kalkınma, yani devlet plancılığını esas alan modern döneminde tabii toplu konut gibi yoğun bir sistematik yapılaşma faaliyetiyle ve şehirlerin aslında dönüştürülerek e, belli kıvamlara getirildiğini biliyoruz. O dönem dahi bunlar tesadüfe bırakılmayacak kadar planlanmış. Bugün haydi haydi öyledir. Şimdi e, bu bağlamda e, bu meskenlerin, e, insanların oturduğu yerlerin meta olması bana bir aldatmacadan ibarettir ibaret gibi geliyor. Onların meta olmasının şartı bir defa bir ülkede mülkiyetin tanınması demektir. Türkiye'de mülkiyet tanınmıyor. Rusya'da da tanınmıyor aslında. Şimdi bunu anlamak için Marx'ın Asya'yı despotizm kavramına bakmak lazım. Oriental despotizm. Şimdi mülkiyetin hakiki olarak tanındığı ülkeler var. Güya tanındığı ülkeler var. Şimdi meseleye bu ekonomi, politik ve sosyolojik bağlamda baktığımızda bütün bu söylemin aslında bir kağıt israfı olduğunu anlıyoruz. Ve hakikaten büyük götüren sektörler varsa bunlar mutlaka dünyanın büyüklerinin e, bir takım tekelleri. Şimdi yine rantı oluşturan esas şey tekel oluyor ve o tekel bilhassa daha önce e, eşi önemli görülmemiş bazı teknik harikaların bir araya getirildiği tarzdaki tekeller olursa ve stratejik bir e, mana ve ehemmiyeti olur ise hakikaten tesirli oluyor. İşte bu e, demin bahsettiğimiz deneysel çabalar bu türden tekeller oluyor ve aslında baktığımızda bütün bu e, albenisinden soyutlayarak iktisad-ı siyasiye nazariyeleriyle baktığımızda NASA'nın bir kit olduğunu anlıyoruz. Kamu iktisadi teşekkülü oluyor. Şimdi bence sıklet merkezi oluşturularak bu konularda eğer düşünülecekse esas merkezi olan, önemli olan şeylere bakılıp teferruat göz ardı edilmeli. Yani teferruatın teferruatı şöyle tanımlayabiliriz. Üretim ilişkileri vardır ama üretim ve tüketim ilişkileri var. Bunun e, bazı sayısal verileri e, bir akış halindedir diyelim aksiyomatik olarak. Bir de mülkiyet ilişkileri vardır. Mülkiyet ilişkileri daha sabittir ve akışkanlığı daha azdır diyelim. Ama mülkiyet ilişkilerinin ötesinde ve ondan önce iktidar ilişkileri vardır diyelim. Ve o iktidarın ulusal çapta örgütlenmiş olmadığını, onun küresel bir iktidar olduğunu ve çoğu kez gizil ve esrarengiz olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla bu hiyerarşileri üçleyerek iktidar ilişkileri, mülkiyet ilişkileri ve en sonunda kuyruğunun kuyruğu olarak üretim ilişkileri olduğunu söyleyelim.